Kamera arkası.
<laughs> Aratmam peki görse seni. <laughs> İnanılmaz. Gullimi gullimi gullim.
Evet. Hoppala.
Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Biz geldik yine. Bugün ben kimim yarışması yapacağız.
O ne ya?
Ben kimim değil mi?
Bilmiyorum ki. Ben kimim oyunu mu oluyor?
Ben kimim?
Yarışması değildir ya.
Ben kimim oyunu aynen. Bir isim yaz işte.
Ben... Versene bana da yapışkan. <laughs> Ne yazacağım şimdi?
Bana gösterme.
<laughs> Ne yazacağım? Ben bilmiyorum.
Bilmiyorum ki ben. Bilirsen de.
Ben yazıyorum.
<laughs> Dur ya. Oo. Bulamadım ki ben daha. Sen ne yazıyorsun aşkım, bu kadar düşündün mü? İnanılmazsın.
Yok, düşünmedim.
Sana mı yapıştıracağım ben şimdi?
Gösterme bir dakika dur.
<laughs> Peki filmdeki adı olsa olur mu?
Olur.
Valla.
İlk dur göstereyim mi?
Düşür.
Benim söylediğim isim bu.
Bir dakika dur. Yapışmayacak galiba.
Yapıştı. <laughs> İki tane yaptım ben ama.
Ciddi misin? Tamam. Gel bakayım.
Ver bana. Ha, o da mantıklı.
Ben göstermedim. Git alnını göster oraya.
Ha. Aynen, telefonun aynasına gözüküp bakmadım ama.
Ciddi misin?
Vallahi görmedim bak, vallahi görmedim. Evet. İlk tahmin kim söyleyecek? Taş kağıt makas oynayalım.
<laughs>
<laughs> Ben söyleyeyim.
Ya of ya.
Ben bir gerçek kişi miyim? Yani insan mıyım?
Nasıl yani? Evet.
Tamam, şimdi sen şöyle soracağım. Şimdi sen sorman lazım.
Kadın mıyım erkek miyim?
Kadınsın.
Tamam. Sor gönder gelsin. <laughs>
Ben kadın mıyım erkek miyim?
Kadınsın. <laughs>
Kadın mıyım?
İkimiz de aynısını yazmışız düşünsene. Ne oluyor oğlum?
<laughs> Sor.
Vahiy geliyor <laughs> tövbe estağfurullah. Dizide mi oynuyor, filmde mi oynuyor?
Filmde oynamışlığı var.
Dizide
Dizide oynamadı.
oynamadı.
Peki ben YouTuber mıyım?
Hayır.
Filmde oynamışlığı var. Ben YouTuber mıyım?
Evet.
<laughs> Tamam.
Ben filmde, dizide oynadım mı?
Dizide oynadın. Filmde de oynadın.
Abi yani ben bir oyuncuyum.
<laughs>
Öyle mi?
10 tane soru sor aşkım, tamam. <laughs>
Yani oyuncuyum aynı şey yani. <clears throat> Değil mi arkadaşlar?
Aynen oyuncusun. Biz hep böyle kendimize bakacağız. Ben böyle yana dönünce sanki kendimi gözüküyor gösteriyormuşum gibi hissediyorum ama.
Evet.
<laughs> Ben mi soruyorum sana?
Sor.
YouTuber'ım. Filmde oynadım. Kadınım. Esmer mi sarışın mı?
Esmer. Ben yakın zamanda dizi filmi var mı? Yakın zamanda.
Evet.
Tamam. Ben kadındım değil mi ya?
Hmm. <laughs>
Yakın zaman tamam.
Abi <laughs> dur bir dakika. Esmer miydim ben?
Evet.
Esmer YouTuber. Ceyda Kasabalı.
<laughs> Evet. Nasıl bildin? Ben Serenay Sarıkaya mıyım? Sarıkaya. Ciddi misin? Söyleyecektim. Vallahi söyleyecektim. Vallahi söyleyecektim. Devil.
David.
1-0 öndesin. Yazıyorum buraya.
Helal lan. Güzel güzel. Ceyda Kasabalı. Direkt. Ay ya seni çok seviyoruz. <laughs>
Emrah 0. 1-0 önde. Evet, yeni tahminler.
Oğlum alnımda hala bir şey kalmış gibi hissediyorum dedim.
<laughs> Evet.
Evet kalmış gerçekten de.
Yeni bir tahmin. Orada kağıt var mı senin?
Çok zor ama böyle.
Niye ya? Soru sorup soru sorup öğreneceğiz işte.
Abi bir dakika. Düşün, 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 düşün. Hı. Tamam hadi dur. Bakma.
Hadi hadi.
Sen kesin bulamazsın bunu.
Yazarsın aşkım alt köşeye isimleri.
<laughs> Yavaş gözüme sokma elini.
Böyle şey. Şu alnın çok küçük. Yakışmıyor anasını. Sen al bunu bak bana. Niye bakıyorsun?
Bakmadım.
Al tamam.
Böyle gözüküyor.
Tamam.
Mal mısın? Böyle kalsın işte aşkım. Böyle tut.
Ha. İlk soruyu kim soracaksa bu sefer sen. Sen sor hadi.
Tamam hadi. Kadın mıyım erkek miyim?
Erkeksin.
<laughs> Erkeksin.
Ben kadın mıyım erkek miyim? Sor.
YouTuber mıyım oyuncu muyum?
Oyuncusun. Ben YouTuber mıyım oyuncu muyum?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Hem YouTuber hem oyuncu mu?
Hayır. <laughs> YouTube'la alakası yok.
Söyle. Oyuncu?
Şöyle söyleyeyim. Televizyonda hep.
Hep televizyonda.
Ama oyuncu da değil.
Peki
Böyle değişik bir şey.
bu
Gerçi oyuncu da olabilir lan. Hiç filmi var mı bilmiyorum ki.
TV'si var mı?
Hayır.
Aklıma biri geldi de. Hep televizyon. Sunucu mu?
Gibi.
Sen sor aşkım.
Ben sorayım. Sen ne demiştin? Unuttum lan.
Erkek.
Erkek.
Oyuncu.
Oyuncu.
Sunucu kim var lan? Sunucu. Sor hemen tahmin etme.
Yakın zamanda dizi filmi oldu mu? Var mı?
Dizisi de var, filmi de var.
Dizide var mı? Var.
Var.
Yakın zamanda.
Filmi de vardı ya. Dizisi de var ama oynayan aktif.
Kıvanç Tatlıtuğ mu?
Evet. Nasıl bildin?
<laughs>
Ne bu? Okan Bayülgen.
Çok kolay arkadaşlar.
2-0. Bir de bu sefer zor olacak.
Bu çok kolay. Ya bir şeye bakmak istiyorum. Senin telefonundan bakabilir miyim?
Tamam bak bak.
Ha? <laughs> Adı aklıma gelmiyor bir türlü. Şey, kağıt verir misin bana? Anadolu'dan.
Bu sefer zor soracağım. Bu 2-0 önde. Bu sefer zor sormam lazım. O yüzden buraya yazacağım kelime neyi biliyor musunuz?
Emrah hiç bilemez bunu. <laughs> Ben size söyleyeyim.
Yazdım al. Ters ver bana yani görmeyeyim.
Göstermedi ki kameraya. <laughs> Okuma okuma.
Okumuyorum okumuyorum ya. Bakmadım vallahi bakmadım.
Benden hiç gözükmüyor bu arada.
Tamam bakma. Evet.
<laughs>
Ben gerçek kişi miyim?
Nasıl yani?
İnsan mıyım yani?
Evet.
Tamam, sor.
Kadın mı erkek mi?
Kadın.
Nasıl yani?
Kadın.
<laughs> Neden bunu düşündük ya?
Kadın.
Tamam, kadın. Sor.
YouTuber mıyım? Yoksa oyuncu muyum?
Hayır. Oyuncusun.
Tamam sor.
Kadınsın, oyuncusun.
Hmm.
Oyun ben oyuncusu demedim mi?
Ne?
Oyuncu demedim ben. Soru sormadın ki sen bana.
Tamam, ben sana söyledim zaten.
Ha, evet ben
İnsan mı dedin ya? Kadını söyledim ben sana. Bu. Neyse. Döndürme. <laughs> YouTuber mıyım? Oyuncu muyum?
yani YouTuber değilsin. Oyuncu da sayılır.
Ne?
Ben peki dizim şey oyunculuğun popüler mi şu sıralar? Oynadığın bir oyun var mı?
Hayır.
Şu an yok. Peki <clears throat> tamam sen sor sor sor.
Kadın mıydım, erkek miydim ben ya?
Yani kadınsın.
Ha, kadın mıyım? Tamam.
İsim olarak.
Oyuncuyum da şeyim de, YouTuber'ım da.
Oyuncusun demedim.
Nasıl yani?
YouTuber'sın da demedim.
Dedin ya.
Hayır aşkım sen bana sordun.
Oyuncu muyum, YouTuber mıyım dedim daha demin.
Senin sorduğun soruya ben sen sorduğun soruya sen evet dedin ya.
Nasıl yani?
Sen oyuncu değilsin.
Değilim. YouTuber'ım.
Değilsin.
Neyim ben?
Ya sorduğun sorularla şey yapacaksın. Ben internet sitesinde mi dizim filmim var yoksa TV'de mi?
TV'de oynadı.
İnternette yok mu?
İnternette de var.
İnternet dediğim Netflix gibi platformlarda.
Hayır.
Ha. Sor.
YouTube'da var yani.
YouTube'da var.
Şey.
Peki ben ne içerik çekiyorum? Bir kitle.
İçerik değil aşkım.
Tamam hangi kitleye hitap ediyorum diye sorayım.
Dizi.
Bir kitlem var mı?
He.
Yani sürekli aynı kitle mi yoksa değişkenlik gösterebiliyor mu?
Yani şey söyleyeyim, çocuktan yaşlıya kadar herkes izlemiştir bence.
Yani şöyle sorayım.
Oğlum hep bu soruyor ya.
Film mi bu? Sen de sor aşkım sormuyorsun. Film mi bu?
Dizi.
Dizi.
Ne dedin sen şimdi bana? Ben unuttum. Kadın. Kadın mıyım ben? Evet, kadınsın dedin.
Evet. İsim kadın.
Ne?
İsmi kadın.
İsmi kadın mı?
Evet.
Ne anlatıyor hoca?
Evet. <laughs>
O ne lan?
Ya bu sorduğun sorularla şey yapacaksın. Peki
Ben soruyorum, bir dur.
şu an ne yapıyorum? Şu an ne yapıyorum sordun ya. Şu an ne yapıyorum ben?
Takılıyor.
Allah Allah.
<laughs> Niye? Ne demek o ya? Yaşıyor anasını satayım şu an.
Ne sordun ya?
Sen hayatta bulamazsın. Ben bulmaya çalışayım arkadaşlar.
Peki bu
Kim bilir ne sordu bilmiyorum da.
oyuncuydu değil mi bu?
Evet.
Başka ne yapıyor?
Hayatta bilmezsin bu arada. Net söylüyorum.
Başka ne yapıyor?
Hayatta. Yani ne demek başka ne yapıyor?
Peki seni sevdiğin filmlerden mi? Dizilerden mi?
Evet. Senin bir dakika, dizide oynadı mı? Filmde oynadı mı bu?
Oynamadı.
Ne olarak yani?
Yani dizide oynamadı. Oyuncu.
Senin sevdiğin YouTuber mı?
Filmi var. Filmi var.
Filmi var sadece. Kim lan bu? <laughs> Sarışın mı esmer mi?
Bir şey diyemem ona.
Nasıl yani?
Bir kişi değil belki yani.
Bir küfür ederim. Aman, aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
O ne lan?
Yani ben gerçek kişi mi diye soruyorum ya sana mesela.
Hayali mi?
Hayali. Evet. Ben
Hayali mi?
peki
Düşün düşün Tuğçe düşün. Ne?
ne yazdın acaba ya?
Ya.
Değişik değişik şeyler çıkacak şimdi bak.
<laughs>
Ben film falan, film dizi falan değilim değil mi?
Hayır.
Yazdığın şey film dizi falan değil değil mi?
Ama dizi yani. Ama hayır, bir insan yani.
Sadakatsiz mi?
Hayır.
Sor.
<laughs>
İnsanın ismini söyleyeceğiz değil mi?
Evet.
Peki gerçek hayattaki ismi?
Dizide oynadığı ismi olabilir. Gerçek hayattaki ismi olabilir. İkisini de yazdım ben çünkü hangisini bilirsen. Şimdi soruyorum. Hayali kadın. Hayali kadın. Error.
<clears throat> Bunun yaptığı şey var mı? Film dizi.
Hı hı.
Yaptığı da var. Peki
Yaptığında kendisi oynadı.
öyle mi?
Evet.
Kadın.
Evet.
Komik mi?
Evet. Bildi lan galiba.
Senin sevdiğin Gürsel Birsel.
Evet. <gasps> Ya gördün sen.
Yo. Aslı Avrupa Yakası yazmış bir de. <laughs>
Nereden bildin?
Kardeşim biliyoruz ya. <laughs>
Gördün. Allah'ım ya Rabbim dizi ya.
Sen bana sorman lazım. Dizi Kübra. En son izlediğimiz film yani. Bilmem lazım.
Kadın mı diyorum, hayali evet diyor. Kadın değil ki aşkım ya.
Senin sorman gereken neydi biliyor musun?
Sen yanlış yönlendirdin beni.
Bu film mi dizi mi gerçek kişi mi diye soruyorum değil mi ben sana? Mesela. Onun gibi. Konusu.
Hayali bir oyuncu düşünüyorum ben de.
Hayali oyuncu ne ya?
Yaz artı eksi.
2-1.
Hayali oyuncu düşünüyorum ben de mal gibi.
Ben yazdım. Aklıma ilk gelen şeyi yazdım. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Biz de bugün böyle bir oyun oynamak istedik. Oynadık. İşte eğlenceli olur hem sizin için de. Al.
Evet işte en son sen söylemişsin, ben söylüyorum. Gerçek kişi mi?
<laughs> Evet. Lan göstermedik.
Ben gösterdim.
Gösterdin mi?
Tam sor.
Ben göstermedim mi şu an? Ha.
Ben gösterdim onu.
Soruyorum.
Sor.
Kadın mı erkek mi?
Erkek. Benimki kadın mı erkek mi?
<laughs> Erkek.
Peki ne iş yapıyor?
<laughs> Bunu söylersem olmaz ki.
Söyle.
<laughs> Yayıncı.
Tam sıra sende, söyle.
Benimki erkek miydi?
Evet.
<laughs> Ne iş yapıyor?
Aşçı.
Ne? Ne?
Aşçı.
Aşçı mı? <laughs> Sor.
Ne içerik üretiyor? <laughs> Oyun mu?
<laughs>
Söylüyorum. Senin hayır, ismi aklıma gelmedi.
Gelmez tabii. Ben sorayım mı sana?
Ne?
MasterChef'te mi?
Bir dakika ben söyleyeceğim, bir dakika abi.
<laughs> Danilo Şef mi?
Ya ben söyleyecektim ama olmaz ki kardeşim. Abi neydi Tuğkan ya lan Tuğkan. Vallahi aklıma geldi, söyleyecektim. Unuttum.
Ben böyle MasterChef mi? Danilo mu? <laughs> Tek sevdiğimiz şef çünkü. <laughs> Diğerleri de iyiydi. <laughs>
Abi Tuğkan aklıma haksızlık yani. Ben Tuğkan aklıma geldi. Ya olmaz ki böyle 3-1 kazan.
Ulan 7/24 adamı izliyorum aşkım yani. Nasıl aklına adı gelmez ya?
Abi aklıma şimdi gelmedi. Nerede ne yapayım ben şimdi kardeşim?
Bir de sinirlendiğim bir insan ya. Son bir tane daha. Ya göz bakma. <laughs> Aa bak yapıştı bu. Kadın mı erkek mi?
Dişi.
O ne aşkım ya, dalga geçme ya.
Kadın kadın.
Dişi diyor bana ya. Hayvan mı bu?
Evet.
Nasıl yani?
Hayvan. Ben peki gerçek kişi miyim?
Hayır.
Film miyim?
Hayır.
Dizi miyim?
Evet.
Tamam sor sor.
Dizisin derken yani dizide bir oyuncusun.
Gerçek kişi değilim yani. O nasıl oluyor ablacığım ya?
Hayali. Hayali.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Hayalisin.
Spider-Man mi?
Hayalisin.
Onun gibi bir şey mi?
Aynen gibi. Aynen Spider-Man gibi.
Senin en sevdiğin şey civciv. Civciv hayal değil. Hayır.
Bir dakika. Dişiyim.
Hayvansın.
Dişiyim.
<laughs> Yani.
<laughs> Hayvanım. <laughs> Uy. Aha. <laughs> Dur.
Yaptığına şantaj derler.
Abi ne söyleyecektim?
Böyle aşka montaj derler.
<laughs>
Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler.
Tamam.
Batman.
Hayır. Filmi var mı? Dizisi var mı? Netflix'te mi?
Hiçbir yerde yok.
Ben yokum o zaman yani.
Peki internet dizisinde mi oynuyor yoksa Netflix gibi bir yerde mi?
Hayır. Kanalda.
Kantamim TV'de yani.
Evet.
Oyuncu muyum ben?
Oyuncu değilsin dedim. Hayalisin dedim. Hayali bir karakter.
Hayali. Ama oynuyor filmde yani.
Nasıl yani?
Nasıl oluyor ablacığım?
Film değil, dizi. <laughs>
Konusu ne dizinin? Sen izlediğin bir yerden. Sen izlediğin dizilerden biliyorum.
Çocuk. Çizgi film.
Ha. Şey TRT 1.
Hayır. Çizgi film mi o? Şimdi şapalak geliyor.
Pepe.
<laughs> Hayır. Dişiyim ben. Hiçbir yerde oynamadım. Nasıl oluyor o zaman bu?
Bir isim söyleyeceksin.
Karakter yani bu.
Yani illa ünlü mü olacak?
Oyuncu mu?
Senin için ünlü ama insanlar için ünlü değil.
O ne lan? Ponçik.
Evet. <laughs> Ya nasıl bilemezsin ya? Köpek, hayvan ve köpek şey diyorum. Dişi diyorum. Hala ponçik. <laughs> En son. <laughs> Ben neyim acaba çok merak ediyorum. Kayu.
Kayu, Kayu, and Kayu.
Tebrik ederim seni.
<laughs> Bildim, bildim, kazandım.
Her zamanki gibi bu. Tuğçe kazandı.
<laughs>
Bir gün ben de kazanacağım.
Aşkım sen aşkta kazandın.
Olsun. Aşk. Minnoş'un kazandı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs> Bizi beğenip takip etmeyi unutmayın.
Beğenip yorum atarsanız seviniriz. Teşekkürler.
İyi günler.
Görüşürüz.